Ders sunumu. Herhangi bir konuda slayt hazırladığınızı düşünün. Klasik bir slaytta sunabileceğiniz metin, resim, video veya ses kaydı dışında H5P'nin bu aracında slayt esnasında öğrenciye test yapabilir, boşluk doldurmasını isteyebilir, etkileşimli video ekleyebilir ve tüm bunlar için anında geri bildirim gönderebilirsiniz. Bununla birlikte ders sunumunda bilinen slaytların aksine gelişmiş gezinme düğmeleri mevcuttur. Üstelik genel kullanımda oldukça kolaydır. İpuçları. Başlık kısmına slide ismini yazdıktan sonra hemen altındaki boş alandan slaytınızı oluşturun. Küçük simgelerle gösterilmiş resim, video, metin, ses gibi seçeneklerden istediğinizi kullanın. Davranış ayarlarından detayları belirleyin. Ayrıca öğrencilere etkinliği tamamlamak için slaytın sonuna kadar gelmeleri gerektiğini söylemeyi unutmayın.